Merhaba. Bu videoda sizlerle beraber Kanada'da yaşamış olduğum bir ayın özetini sizlere paylaşacağım. Hadi o zaman başlayalım. İlk başta söylemek istediğim şey İngilizcemin gelişimi. Buraya gelmeden önce zaten belli bir İngilizce seviyem vardı ve bu seviyede hani yüksek bir seviyeydi fakat şu an İngilizcem çok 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 daha fazla geliştiğini söyleyebilirim ve sadece bir ayda. Normalde günlük konuşmalarda hatırlayamadığım şeyler oluyordu, duraksadığım zamanlar oluyordu. Fakat şu an hiç öyle bir problem yaşamıyorum. Hem yeni şeyler öğreniyorum hem de e, aksan olsun, akıcılık olsun gerçekten hepsi çok fazla gelişmiş durumda. Şimdi sizlere Kanada'nın e, sosyal anlamdaki e, gözlemlerimi anlatacağım. Benim okulumda benim gibi benimle aynı duyguları yaşayan e, birçok exchange öğrencisi var. Onlarla beraber arkadaş arkadaşım ve gerçekten e, beraber aynı duyguları yaşamak e, bizi birbirimize daha çok bağlıyor. Onun dışında Kanadalı öğrencilere gelirsek hem Kanadalı hem de diğer ülkelerden gelen exchange öğrencileriyle arkadaşım ve gerçekten çok güzel bir ortam. Kanadalı öğrenciler her zaman yardımcı oluyorlar. Her e, anlamadığım bir şeyde bana yardımcı oluyorlar. Bilmediğim bir şeyde e, bana yeni şeyler öğretiyorlar ve gerçekten bu beni buraya daha çok ait olduğumu hissettiriyor ve gerçekten size sanki bir Kanada vatandaşıymış gibi hissettiriyorlar. Onun dışında e, aktivitelere gelirsek çok fazla aktivite var ama genellikle Amerikan futbolu e, çok yaygın burada. E, onun dışında hokey çok e, yaygın. Kızlar için de voleybol ve e, yine futbol çok yaygın. Ben şu an e, tenis kulübündeyim. E, ama profesyonel olarak voleybolu e, Aralık döneminde başlayacağım. Şu an her şey çok güzel gidiyor. Hani profesyonel, profesyonelliğin dışında yapabileceğiniz birçok aktivite bulunuyor. Onun dışında e, biraz okul hayatından bahsedersek her dönem dört tane ders seçebiliyorsunuz. Bu bence çok güzel bir sistem. Çünkü hem istediğiniz e, derslerin seçilmesi hem de e, akademik derslerin yanında sosyal derslerin de olması sizin aslında okula olan istikrarınızı daha çok arttırıyor ve hani daha az sıkılıyorsunuz. Burada verilen ödevler de zaten böyle otuz dakikanızı falan alıyor. Onun için gün içerisinde hem ödev yapmaya hem arkadaşlarınızla takılmaya hem de ailenizle vakit geçirmeye e, çok güzel şansınız oluyor. E, akademik anlamda bu şekilde. Türkiye'ye nazaran çok daha e, kolay. Onun dışında host aile açısından çok güzel. Yani şu an host ailem sayesinde e, Kanada'nın birçok yerini, yani Vancouver Island'daki birçok yerini gezmiş bulunmaktayım. E, onlar sayesinde Kanada'nın kültürünü daha iyi anlıyorum ve ben kendi kültürlerimi, kültürümü onlara yansıtmaya çalışıyorum. E, hem benimle beraber aynı zamanda kalan İspanya'dan bir host e, kız kardeşimin olmasıyla beraber aslında çok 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 yeni şeyler öğrendiğim bir ev ortamı da olmuş oluyor. E, Maalesef ki habire İngilizce konuştuğum için Türkçe konuşmak şu an çok zor geliyor bana. Bir ayım bu şekilde geçti. Daha önümde koskocaman dokuz ay var. Neler olacak göreceğiz. Görüşürüz.